Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki model Renault Clio bir sıfır Touch paket doksan beygirlik aracı inceliyoruz. Aracımız doksan beygir, yüz kırk iki Newton metre tork. Ee, aracımızda, aracımızın rengi kırmızı. Arkadaşlar bu deprem nedeniyle araba çekimleri ertelenmişti. on iki Mart'a, on iki Mart'a ertelenmişti. Bugün on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü. E, aracımızda park asistan paketi var sadece. Geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, otomatik kararan iç dikiz aynası, yağmur sensörü. Bu kadar şey de var. Ya arkadaşlar bu Renault hep donanımları güncelliyor. Ayna kapakları siyah. Arabanın rengi kırmızı. Şimdi ben aracı açayım. Alarm sistemi de var. Pep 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 pep. Pep pep. Pep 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 pep. Bagajı açıyorum. Bagajımız üç yüz doksan bir litre. Bagaj hacmine sahip. E arkadaşlar bu arada ya Ramazan yaklaşıyor artık. Kapı yine değişik yerden açılıyor. Arka yaşam alanı güzel. Kapıyı açıyorum. Koltuklar manuel. Koltuk yükseklik derinlik ayarı, sırt ayarı, ileri geri ayarı. Onların hepsi standart geliyor. Vun. Karşılama sesini duyduğum, duyduğumuza göre anahtarı takabiliriz. Anahtarı takabiliriz. Frene basıyorum. Araç frene basmadan çalışmaz. Fonksiyon test kontrolde. Vum. Araba güzel. Şimdi aynalarımızdan başlayalım. Aynalar böyle ayarlanabilir. Biliyorsunuz e, ikonda ve bütün donanımlarda elektrikli katlanan aynayı kaldırdılar maalesef. Onu size belirteyim. Donanımlar güncellen, güncel, bu güncel donanımlı modeli. Daha öncesinde hatırlayacaksınız. iki bin yirmi Mayıs ayında Clio R S Line çekmiştik pandemi döneminde. O zaman A V M'ler kapalıydı, berber, güzellik merkezleri, otomotiv bayileri, otomotiv servisleri onlar kapalıydı. Sadece otomotiv bayileri, market.
Eczane, fırıncı, pastane onlar açıktı. Restoran ve kafeler kapalıydı. Sadece paket servis yapıyordu. Şimdi camlarımız otomatik fonksiyonlu. dört cam otomatik fonksiyonlu. Bu da cam kilidi. Burada far yükseklik ayarı ve gösterge paneli parlaklık ayarı. Burada far kumandamız mevcut ama iki bin yirmi modelde burada gümüş renkte halka mevcut. Onu da kaldırdılar. Kapalı, otomatik far, park lambası, kısa far ve uzun far, arka sis, selektör, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali, otomatik fara tekrardan getirelim. Silecek kumandası, arka silecek, fasılalı ve şey, e, arka silecek ve su atması için ileri itmeniz gerekiyor. Yavaş, hızlı, yağmur sensörü hassasiyet ayarı, silecek tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı, su atması için yani yıkayıcıyı çalıştırmak için kolu kendinize doğru çekmeniz yeterli. Arkadaşlar şimdi e, burada direksiyon kumandalarımız mevcut. Hatırlayacaksınız o zaman pandemi dönemiydi. Hatırlayacaksınız. Tam kapanmada çekim yapmıştık bir ara. Ee, arkadaşlar korona bitti. Bu yıl yine birlikteyiz. Şimdi direksiyonumuz deri. Hız sabitleme ve sınırlama. Yol bilgisayarı ayarları, telefondan gelen çağrılar, sesli komut, korna, bip bip. Şimdi burada navigasyon bilgisi gösteriyor fakat müşteri istemedi. Araçta navigasyon olmadığı için maalesef açmadık. Şimdi dijital hız, ortalama yakıt tüketimi, aracın yakıtta ne kadar gitti, anlık yakıt tüketimi, tekerlek için şey, direksiyon çevirdiğiniz zaman tekerlekler hareket ediyor ya, bu özellikler de aktif. Radyo, medya vesaire vesaire, Eco modu, e, driver, yaprak gaza bastığında gaza bastığında hareket ediyor. Eko verileri vesaire vesaire. Siperliklerimizde ışıklandırma maalesef ve maalesef yok.
Onu size belirteyim. Aynalı siperliklerimiz var. Burada yağmur sensörü ve otomatik karalan iç dikiz aynamız mevcut. Burada L E D ışıklarımız mevcut. Opsiyon olarak sunuluyor. Burada emniyet kemeri ikaz sistemi mevcut. Onu iptal etmedik. İsteyene müşteri isterse iptal edebiliriz. Emniyet gizli özellik olarak. Gizli özellik olarak Muğra'nın renklerini değiştirebiliyorsunuz. Android ka- kablosuz CarPlay'i aktive ettik. Wi-Fi hotspot vesaire vesaire. Araba touch paket. Hani zaten çok bu üretim sıkıntısından dolayı araba gelmiyor zaten. Qashqai'yi de çekeceğim. Qashqai'yi onu da çekeceğim. Şimdi bu aracımızda yedi inç EasyLink dokunmatik ekranımız mevcut. Radyo, F M, A M, kanal hafızası, on sekiz adet kanal hafızası mevcut. F M, A M, medya, Bluetooth, U S B, A U X, Apple CarPlay, Android Auto, telefon, telefondan gelen çağrılar, rehber, gelen arama, giden arama, cevapsız arama, klavye vesaire vesaire, akıllı telefon bağla yansıtma, kullanıcı ayarları vesaire vesaire mevcut. Ee, kullanıcı ayarlarında e, otomatik far otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, otoban konfor sinyali bir, üç, beş, bir kere yanıp sönsün, beş kere yanıp, üç kere yanıp sönsün, beş kere yanıp sönsün, aydınlatma, iç tavan aydınlatması otomatik mod, sürüş sırasında kapı kilitleme, yeniden otomatik kilitleme vesaire vesaire, bütün özellikler mevcut. Ee, geri viteste arka cam silme vesaire vesaire, ayarlar vesaire. Park yardımı, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, Multisense, Eco, Sport, Comfort, MySense, Driving Eco iki, kullanıcı profili, ses seviyesi, lastik basınçları, lastik basınç göstergesi, klavye, dil, ta- tarih ve saat, cihaz bağlantısı, Wi-Fi hotspot, Bluetooth telefon bağlantısı mevcut bu arabada aynı zamanda. Ee, ayarlar vesaire vesaire, sürüş sırasında kapı kilitleme vesaire. Ee, silecek ayarları, otomatik silme, yıkama sonrası silme vesaire vesaire.
Bütün özellikler mevcut. Ayna ve silecek. Ee, bu arabada uzaklaşınca kapı kilitleme özelliği yok. Onu size belirteyim. Araba anahtarla çalışıyor. İkon da mevcut. Ama ikon videosunu da belki ilerleyen zamanlarda çekerim. Yani daha öncesinde hatırlayacaksınız, bir sıfır yüz beygir Clio çekmiştik. Onun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. dört K çekmiştik. dört K video. Bu bin seksen p dört K video çekmiştik. O zaman tam kapanmaydı. A V M'ler kapalıydı. Her yer kapalıydı o zaman. Benim de iznim vardı. Yani iznim vardı benim o zaman. Yani izin belgemi de yanında taşıdım. Mesela on yedi günlük tam kapanma biter bitmez Hyundai i yirmi çekmiştik. Onun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Ee, burada iyonlaştırıcı var falan. Onlar falan falan onlar mevcut. Ee, Bass, Treble, F D, Balance onlar standart geliyor. Park sensör ses seviyesi falan. Burada dörtlü flaşörlerimiz mevcut. Kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. Park sensör açma kapama düğmesi. Start stop sistemi, otomatik stop and start sistemi, Eco modu, onu multisense olarak ayarladık. Comfort, Eco, Sport, My Sense. Comfort, Eco, Sport, My Sense. Comfort, Eco, Sport, My Sense. Ben Comfort'ta kalmasını tercih ederim çünkü daha iyi oluyor. Ambiyans aydınlatma, bu renklerini değiştirebiliyorsunuz. Yeşil, mor, beyaz, sarı, mavi, turkuaz, kırmızı, turuncu, turuncu, pembe, sarı, onların renklerini değiştirebiliyorsunuz. Gizli özellik olarak onları da aktif ettik. Burada manuel klimamız mevcut. Klima açma kapama, arka cam rezistansı yarım marş modunda çalışmaz. İç hava sirkülasyonu, fan hızı, burada yönler, yön ayarı falan yönler seçiliyor burada. Ön cam buğu çözücü, sıcaklık ayarı, on iki volt elektrik soketi, A U X çift U S B girişi var bu arabada aynı zamanda. Aynı zamanda e, ambiyans aydınlatma müşteri isteği üzerine yapmadık. E, ikon donanımında ambiyans aydınlatma mevcut. Yani Renault donanımı güncelledi zaten. Donanımları güncellendi arabanın. Mesela Clio'dan yani kap, ikonda kapı kolunun üzerine düğmeyi kaldırdılar. Elektrikli katlanır yan aynaları kaldırdılar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu deprem nedeniyle depremde binlerce kişi, on binlerce kişi hayatını kaybetti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlerle, sizlerle destek olun. Geçmiş olsun Türkiye. Şimdi araba çekimi. Şimdi burada C V T şanzımanımız mevcut. F bir vites yok. Direksiyon yükseklik derinlik ayarımız da mevcut. Hop. Burada geri görüş kamerası ve ön arka park sensörü mevcut. Geri görüş kameramız trajektör dönüşe duyarlı, yani trajektör destekli. Geri görüş kameramız mevcut. Dönüşe duyarlı. Dönüşe duyarlı geri görüş kamerası mevcut aynı zamanda arabamızda. N, D, L, L yavaş modu, yani yavaş. Şimdi kapıyı açınca ba <coughs> kapıyı açınca vites hangi konumdayken uyarı veriyor. D'deyken uyarı veriyor. Güvenlik açısından. L, D, N, Hop, R. Buradan park sensörü de gösteriyor. Onu da aktif ettik. P. Kol dayama arabamızda yok. Onu size belirteyim. Eşya gözü, bardaklıklar, mekanik el frenimiz mevcut. Arka camlar elektrikli, otomatik fonksiyonlu. Arka ışığımız maalesef yok. Torpido aydınlatması ekledik. Şimdi arkadaşlar, ee, bu depremzedelere destek olmamız lazım. Çünkü ee, hatırlayacaksınız on altı Mart'ta, yani bundan yaklaşık üç sene önce ikinci ara tatil öne çekilmişti. Pandemi, bu koronavirüs nedeniyle, küresel salgın nedeniyle ikinci ara tatil öne çekilmişti. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci ara tatil on dört Nisan'dan sonra başlayacak. on yedi, on yedi Nisan'da, yani yirmi bir Nisan Arefe günü. E, Arefe gününde çekim olmayacak. E, dokuz ve on altı Nisan arası çekim olacak. Çünkü ikinci ara tatil Arefe günü olacak yirmi üç Nisan'da. Bayram olduğu için çekim olmayacak. Ramazan'da yine birlikte olacağız. Bu yıl yine birlikteyiz. Ee, arkadaşlar şimdi koltuklar kumaş. Arkadaşlar ben dokuz Haziran'da mezun olacağım. on sekiz yaşındayım. Haziran'da mezun olacağım. Ehliyete yazılacağım. yirmi dört yaşında askere gideceğim.
Şeyi hatırlayacaksınız. E, Accord videosu da gelecek. Civic çekmiştim bir tane. Onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, müşteri isteği üzerine her şeyi yapabiliriz. E, arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım. Çekime de sürüşe geçeceğiz sonra. Arabamız park halinde. Şimdi ben aracı kapatıyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.